Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Kim hacca kadar umre yapıp faydalanmak isterse, Bakara suresi yüz doksan altıncı ayet. dört bin beş yüz on sekiz. İmran İbn Husayn, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Allah'ın kitabında hacda temettü yapma ayeti inmiştir. Bizler de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber temettü haccı yaptık. Temettü haccı yapmayı haram kılan Kur'an'da bir ayet indirilmedi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ölünceye kadar bunu yasaklamadı. Bu konuda Ömer, Allah ondan razı olsun, kendi görüşüyle dilediğini söylemiştir. Yeni bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Rabbinizin, Rabbinizin lütfundan rızık aramanızda bir günah yoktur. Bakara suresi yüz doksan sekizinci ayet. Ayetin dipnotunda kardeşlerim, Ukaz diyor, Mecenne ve Zülmecaz denen yerler, cahiliye dönemlerinde panayır kurulan yerlerdi. Bu sebeple Müslümanlar hac mevsiminde buralarda ticaret yapmaktan kaçınıyor ve bunu günah sayıyorlardı. İşte bunun üzerine bu ayet nazil oldu ve Allahu Teala Rabbinizin lütfundan rızık aramanızda bir günah yoktur buyurdu. dört bin beş yüz on dokuz. Abdullah İbni Abbas, Allah ondan ve babasından razı olsun şöyle dedi. Zulmena, Mecaz ve Ukaz cahiliye döneminde insanların ticaret yaptığı yerlerdi. İslam dininin gelmesinden sonra Müslümanlar bu yerlerde alışveriş yapmayı çirkin bir iş olarak gördüler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle hac zamanında yapılan ticaretle alakalı şu ayeti indirdi. Hac esnasında Rabbinizden rızık istemenizde herhangi bir günah yoktur. Bakara suresi yüz doksan sekizinci ayet. Evet kardeşlerim, yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Sonra insanların akın akın döndüğü yerden siz de akın edip dönün. Bakara suresi yüz doksan dokuzuncu ayet. Ayetimizin dipnotunda kardeşlerim diyor ki, Kureyşliler ve onların Dinine tabi olanlar hac sırasında Arafat'a çıkmayıp Müzdelife'de kalıyor ve kendilerine muhafazakarlar manasına gelen Ahmes ismini veriyorlardı. Halbuki diğer Araplar Arafat'a gidip orada vakfe yapıyorlardı. İslam dini gelince Allahu Teala peygamberine Arafat'a gitmesini, orada vakfe yapmasını, sonra da oradan akıp gelmesini emretti. İşte bu ayeti kerime bu hususa işaret ediyor. dört bin beş yüz yirmi. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Kureyş kabilesi ve onların dinlerinden olan müşrikler Müzdelife'de vakfe yaparlardı. Bunlara Hums ismini ve bunlara Hums ismi verilirdi. Diğer Araplar ise Araf, e, Arafat'ta vakfeye dururlardı. İslam gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme Arafat'a gitmesini, orada vakfe yapmasını, sonra oradan dönmesini emretti. İşte bu Allah Azze ve Celle'nin şu ayetidir. Sonra insanların akın akın döndüğü yerden siz de akın edip dönün. Bakara suresi yüz doksan dokuzuncu ayet. dört bin beş yüz yirmi bir. İbn Abbas Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Hac niyetiyle ihrama girinceye kadar kişinin hac aylarında umre için Kabe'yi tavaf etmesi helal değildir. Değildi. Değildi. Bineğine binip Arafat'a gittiğinde kendisinin kolayına gelen deve, sığır veya koyunu kurban olarak keser. Kurban kesmeye gücü yetmeyen ise Arafe gününden önceki hac günleri için de üç gün oruç tutması vacip olur. Eğer bu üç günün sonu, sonuncusu Arafe günü olursa üzerine günah yoktur. Bundan sonra ikindi namazından karanlık oluncaya kadar Arafat'ta vakfe yapmak için gitsin. Vakfeden sonra Arafat'tan hareket etmeye davransınlar. Arafat'tan hareket ettikleri zaman geceyi geçirecekleri yer olan Müzdelife'ye kadar ilerlesinler. Sonra Allah'ı çok zikretsinler. Sabaha girmenizden önce çokça Allahu Ekber ve La ilahe illallah deyin. Sonra Mina'ya doğru hareket edin. Çünkü insanlar da oradan hareket ediyorlardı. Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Sonra insanların akın akın döndüğü yerden siz de akın edip dönün ve Allah'tan mağfiret dileyin. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan ve çok merhamet edendir.
Bakara suresi yüz doksan dokuzuncu ayet. Bunlardan sonra da ay, yani bayramın birinci günü büyük cemreyi taşlarsınız. Yeni bir bab kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Onlardan bir kısmı da Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem ateşinden koru der. Bakara suresi iki yüz birinci ayet. Ayetin dipnotunda Allah'ın dünyada ver, vereceği iyilik hem vücut afiyetini, hem rızkı, hem ilmi, hem de ibadeti içine alan bir iyiliktir. Ahiretteki iyilikten maksat ise şüphesiz ki cennettir. Zira cennetten mahrum olanın ahirette başka herhangi bir nimete erişmesi mümkün değildir. Kardeşlerim, Rabbim bizleri aynı bu ayetteki gibi hem dünyada ve hem de ahirette iyilikleri bulan ve o iyiliklere kavuşan kullarından eylesin. Rabbim bizleri bu yolda salih ameller işlemeye teşvik etsin. Ayaklarımızı kaydırmasın diyelim. Amin. dört bin beş yüz yirmi iki Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her zaman şöyle derdi. Allah'ım, ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem ateşinden koru. Amin. Evet kardeşlerim, yeni bir babla devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. O en azılı bir düşmandır. Bakara suresi iki yüz dördüncü ayet. Ve ayetin dipnotunda diyor ki, bu ayeti kerime müminlere münafıkları tanıtmaktadır. Bu ayet Ahnes İbn-i Şerik hakkında nazil olmuştur. Bu kişi Zühre oğulları ile anlaşma yapmış bir kimse idi. Bir gün Medine'de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve ona Müslüman olduğunu söyledi. Allah Resulü onun bu halini beğendi. Ahnes, ben Müslüman olmak için geldim. Allah da biliyor ki ben bu sözümde sadığım dedi ve Allah'ın Allah'ı kalbinde olana şahit tuttu. Sonra Resulullah'ın yanından ayrılıp gitti. Müslümanların ekinlerini ve merkeplerini yanın, merkeplerinin yanından geçerken ekinleri yaktı ve merkepleri kesti. İşte bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti kerimeyi indirdi. Hümeze suresi ve Kalem suresinin baş tarafı da bu kişi hakkında inmiştir. Rabbim bizleri böyle kişilerin şerrinden emin kılsın ve korusun kardeşlerim.
Bugün de böyle insanlar mevcut. Rabbim onların ayaklarını e, dolandırsın. Allah onlara fırsat vermesin diyelim yani. Evet, dört bin beş yüz yirmi üç numaralı hadis. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Evet. Allah'a erkeklerin en çok nefretlisi, düşmanlığı en şiddetli olanıdır. Bir daha okuyayım. Allah'a erkeklerin en çok nefretlisi, düşmanlığı en şiddetli olanıdır kardeşlerim. Evet. Yeni bir babla devam ediyoruz ve Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Sizden öncekilerin başına gelenlerin benzeri sizin de başınıza gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Onlara yoksulluk ve sıkıntılar dokunmuştu ve şiddetle sarsılmışlardı. Öyle ki peygamber ve onunla beraber iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek demişlerdi. Bilin ki Allah'ın yardımı çok yakındır. Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayet. dört bin beş yüz yirmi dört. İbn Ebi Muleyke Allah ondan razı olsun şöyle dedi. İbn Abbas Allah ondan razı olsun, peygamberler ümmetlerinin iman etmelerinden ümitsizliğe, ümitsizliğe düşüp yalanlandıkları, yalanlandıklarını sanınca diyor, yani Yusuf suresi yüz onuncu ayetinden anladığını, öyle ki diyor peygamber ve onunla beraber iman edenler Allah'ın yardımı ne zaman gelecek demişlerdi. Bilin ki Allah'ın yardımı çok yakındır. Bakara suresi iki yüz on dördüncü ayet pardon iki yüz on dördüncü ayetinde anlatılmıştır diyor. Evet. Dipnotunda diyor ki burada bir dipnotumuz var. Bu ayeti kerime Hendek Savaşı'nda müminlerin çetin bir mücadele verdikleri sıra, sırada karşılaştıkları bitkinlikle beraber şiddetli soğuk karşısında ve yiyecek darlığı çektikleri bir sırada nazil oldu. Nitekim onların bu hali diğer bir ayeti kerimede de şöyle anlatılmaktadır. İşte orada müminler imtihan edilmişler ve şiddetli bir sarsıntı ile sarsılmışlardı. Evet kardeşlerim, bizler böyle imtihanlara maruz kalmadık. Rabbim bizlere çekemeyeceğimiz sıkıntı ve dertleri vermesin kardeşlerim. Rabbim bizlere imtihanımızı kolay eylesin. Ayaklarımızı kaydırmasın. Kalplerimizi, dillerimizi ve niyetlerimizi salih bir şekilde e, salih dualardan olan şeylerden eylesin yani kardeşlerim. Niyetlerimiz ve yaptıklarımız Allah'ın rızasını kazanmak için olsun. Sadece gayemiz bu olsun ve Rabbim bizi bu yolda muvaffak kılsın. Evet, dört bin beş yüz yirmi beş. Urve İbn-i Zübeyir, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ayşe İbn Abbas'ın Yusuf suresinde gelen diyor, Kuzbu fiilinin bu şekilde, yani Z harfinin diyor şeddesiz bir şekilde okunmasını kabul etmemiş ve şöyle demiştir. Allah'a sığınırım. Vallahi Allah Azze ve, Azze ve Celle Resulü sallallahu aleyhi ve selleme her ne vaat etmiş ise Resulü ölümünden önce o vaadin muhakkak gerçekleşeceğini bildirmiştir, bilmiştir. Ancak peygamberlerin başlarına sürekli musibetler gelmiş, kendilerine iman edenlerin kendilerini yalanlayacak olmalarından korkmuşlardır. Ayşe bu ayeti <clears throat> وَزَانُوا وَزَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ قَدْ كُزُّبُوا kuzzebu şeklinde, yani diyor Z harfini şeddeli bir şekilde okumuştur. Harfler biraz küçük kardeşlerim. Ee, okumaya çalıştım Arapçasını ama umarım e, hatalı okumamışımdır. Affola diyorum. Evet, bu şekilde bu hadisimiz bitiyor. Burada bitirelim kardeşlerim. Kaldığımız yerden devam edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.